İslam aleminin öbür taraftan Filistin meselesi ortada, Keşmir meselesi ortada, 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 ortada. Hepinizin bildiği mesele olunca bunların teferruatına girecek değilim. O kadar büyük haksızlıklar yapılıyor ki İslam alemine karşı, buna dayanmak mümkün değil. İşte bizim Amerika seyahatimiz bunun için yapılmıştır. Bir buçuk milyarlık İslam aleminin bugün seksen tane topluluğu var. Bu seksen tane topluluğun yirmi iki tanesi Müslüman Türk soyundan gelen topluluklardır. Bunlardan dört tanesi Yugoslavya'da, üç tanesi Balkanlar'da, Kıbrıs, Türkiye, Yeltsin'in Rusya'sında yirmi milyon Müslüman var. Ve Rusya'da bağımsızlığı ilan eden on tane Müslüman topluluk var. Çin'deki topluluğu da hesaba kattığınız zaman, bütün bunları bir araya getirirseniz yirmi iki tane Müslüman Türk soyundan gelen topluluk, yirmi tane Asya Müslüman toplulukları var. Pakistan, Bangladeş, Hindistan, Malezya, Sri Lanka, Burma vesaire vesaire vesaire. Tam yirmi tane. Öbür taraftan yirmi tane kadar da Arap ve Afrika'daki Müslüman topluluklar var. Bir yirmi tane de Avrupa, Amerika ve Avustralya'da. seksen tane topluluk var. Bu seksen tane topluluğun toplam nüfusu bir buçuk milyardır. Allah'a şükürler olsun bu toplulukların hepsinde diriliş var. Hepsi artık Müslümanlık ne demektir biliyor. Dünyada Siyonizmin, emperyalizmin oynadığı oyunları biliyor. Ve bu zulüm, bu sömürü düzeni ortadan kalksın diye yavaş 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 organize olmuş ve birbirleriyle de gittikçe işbirliğini arttırarak bir hedefe doğru. Nedir o hedef? İslam birliğini kurmaya doğru yürümektedir çok şükür. Bizim son seyahatimiz işte bu Müslüman topluluklara mensup arkadaşlardan seçilmiş bir heyet ama her biri de ayrıca kendi ülkesinin parlamenteri. Yani seçilmiş değil, sabit olsun diye. Pakistan, oradan arkadaşlarımız vardı. İslam aleminin en tanınmış insanları. Ürdün'de parlamento var, oradan arkadaş vardı. Hindistan, Bangladeş, Müslüman bir topluluk olarak, Malezya ve öbür taraftan Mısır, İran. Bütün bunlar parlamentoyla idare edilen ülkeler ve halk tarafından seçimi yapılan ülkelerdir. Yedi tane Müslüman ülke. Bu ülkelerin parlamenterlerinden müteşekkil sekiz kişilik bir heyet halinde bu seyahati yaptık. Seyahatimizin gayesi dünyada barışı temindir. Amerika yöneticileriyle görüştük ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile görüştük. Amerikan Washington Times gazetesi ilk defa İslam aleminden bir heyet geldi, dobra dobra Amerika'nın hatalarını ortaya koydu diye hemen ertesi gün makale yazdılar. Size şunu söyleyeyim ki bizim heyetimize Türkiye'yi temsilen giden bütün yetkililerden daha fazla itibar gösterilmiştir. Niçin? Çünkü bu heyetin içindeki insanları tanıyorlar. Bunlar inançlı, şahsiyetli insanlardır. Bunu biliyorlar. Öbürleri gibi taklitçi değil. Taklitçiye onlar da kıymet vermiyor. Ve de bu ziyaretin diyalog için, harp değil barış olsun diye yapılmış olduğunu da idrak ediyorlar.